Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kontrol serimizde altıncı bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün artık final yapıyoruz. Oyunun çok az bir kısmı kaldı. Bugün bitiririz. Ee, önce bir yayın ayarları kontrol edeyim. Ondan sonra yayınımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, her şey iyi ise sıkıntı yok demektir. Evet, her şey iyi ise tamam, seste falan bir problem gözükmüyor. O zaman başlayalım değil mi? Hadi bakayım. Evet. Evet. Şimdi şeylerimizi panodan alalım bir. Görevlerimizi. <clears throat> En son bunları yapıyorduk. Ee,
I'm so sorry. I'm not sure.
yarım bırakmak zorunda kalmıştım. Bir saniye, bu arada bir şey unuttum ben. Neyi unuttum? Evet, şunu yapmam lazım. Bir saniye. Tamamdır. Evet. Şimdi devam edebiliriz tüm hızımızla, çünkü yayın esnasında yayının ağzına sıçabiliyor.
Let me know if you
Ee, ekstra kayıt yaptığı için program. <clears throat> Sesim niye böyle la? <clears throat>
anything you
Şimdi
Thank you.
şunların hepsini bir yerleştirelim. Postaları bir iletelim. Ondan sonracığıma.
You could have had no My pleasure.
Güzel. Şimdi <clears throat> bak, postayı daha demin ilettim. Yine çıkıyor. <clears throat> İlla bizi uğraştıracaklar yani. Çek babamı çek. Bol bol A dört kağıdı var zaten. Bu da tamamdır.
I'll get it done right now.
Evet, şimdi bunu alabiliriz. Bunu yöneticiye bir gösterelim. Oyunun başında hep buradan geçmiştik.
Are you sure you are launch?
<clears throat>
Oh, great. Just wait, please. Take the alcohol.
Hadi bakalım.
What is happening? This. No, this isn't me. I'm not me. I can't. Why can't I feel you? Oh, I've got
Evet, yine başa döndük. Bir şeyi unutmuşuz.
I'm lost.
Neyi unuttuk acaba?
Oh, where are you?
Klasik yine başladık. Başa döndük.
Am I? I don't want to be alone here. Where am I? What is this? When won't it end? Oh, please. I want to go home.
Arkadaş bir de böyle başa sarıyor ya, sürekli aynı şeyi tekrar yap. İşkence resmen. Burası çok işkence olmuş oyunun bu kısmı. Tamamdır. Heh, çıktı yine. <clears throat> Hadi gidelim bakalım.
You should keep trying. What?
Denemeye devam etmelisinmiş.
Hey.
I need to go inside. I need to keep
Burayı da geçmiştik en son. Evet, iki aşama geçmiştim. Üçüncü aşamada kalmıştım, bırakmıştım.
clean up track
Geçen bölümde. Şimdi geldik işte.
taking over.
Buradan devam edeceğiz asıl. Ha bak, direkt çıkmış zaten şey. Direkt ben bunu alıp götüreyim abi. Hiç beklemeyelim boşuna.
I will fight this. I will find a way to push through.
Savaştığımız şeye bak. Sürekli bir döngünün içine girdik yani.
Welcome back. You have chosen
Aha, bu ne lan?
I am done.
Bu sefer silah alıyoruz. Oğlum bildiğin Alan Wake'e dönüştü oyun.
You know what I must do. Start at the beginning. I should have seen it earlier. This is my mess to clean up. My fight. No one else's. I am the director.
Yeni yönetici benim artık. Aha, telefon çalıyor.
Hello, this is Doctor Casper Darling. I have a classified message for the director of the Federal Bureau of Control.
Neymiş?
I have sad news. Hedron is gone now, but it was not a source.
Katalizör.
A catalyst. Do you understand? You must go to my office, the Endgame. It will be revealed.
Neler oluyor ya? <clears throat> Oo, burnumuzdan kan geldi la. Darling'in ofisini bulacağız şimdi. Hadi bakayım. Ne oluyor? Herkes uçuyor. Şuralar açılıyor mu? Yok, buralar hala açılmıyor. Darling'in ofisi nerede ki ben? Nereden bulacağım, bileceğim orayı ya. Bura mı? Buraymış belli ki. Ne oldu? Geldik yine otele. Allah'ım, döndük dolaştık otele geldik yine ya.
Feel it in here.
Şu otelden bir kurtulamadık yani.
This is what you have been wanting all along. There's something I can feel it, but I don't know what. The motel is a place of power, of change, a place to pass through, connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go?
Ee, ne yapacağız şimdi? Buna basamıyorum. Ha, bura açılmış. Ne oluyor lan?
Really?
Anahtar aldık yine. Ha, buranın anahtarı. Aha. Kendimizi görüyoruz la.
Crow, glider, around one constant, they revolve. Hedron is dead, but you're alive here, in me.
İçimizde şeytan var.
Maybe Hedron put you in our heads when we met her. Maybe you were always there. And she was just trying to teach me how to trigger you. Maybe I'll never understand. Maybe I don't need to. Trench was the first to be corrupted by the Hiss. Slowly, over the years. His need for control only made it worse. It was Trench who took the projector to the nostalgia department. He opened the door to the Hiss. Just like that. With Hedron dead, the Hiss tried to corrupt me too. But I'm stronger than them.
Evet, biz hepsinden güçlüyüz oğlum.
Really strong. They're waiting. They'll try to stop us.
Geliyorum lan.
Slide projektörünü kapat. Hadi hayırlısı. Bölüme koşuyoruz resmen.
My sister had this dream. A bad dream. And the whole world was dreaming with her.
Nereden gidiyoruz hocam?
Dream?
She convinced herself that she was awake. Her body was stubborn. And at the end of the dream, I had to wake her up.
Allah'tan uçma özelliğimiz var yani.
Closer she can see. Cut off her eyelids to make her see.
Delirten bir şey var burada. Güç var. Bu ne? Sese bak, aynı elim mektek gibi ya.
I know he's still there somewhere. Locked inside. I know, because that's how it was for me.
Oğlum mekan nasıl değişti öyle ya? Nerelerdeyim ben? Ah, biz siz eksiktiniz zaten. Oha, otuz level mı lan o? İçinizden geçerim hepinizin, benim canımı sıkmayın. Bu sana girsin. Tamam, devam ki. Gel bakayım. Hepinizden daha güçlüyüm oğlum artık. Uf, böyle koyarlar geçerler adama işte. Uf, yüzüne ne geçirdim be. Beni mi öldüreceksin gerizekalı? Uf, çok acımış olmalı. Hadi yallah. Yine mi bu? Yine mi bu? Bu sevmediğim top türü. Oğlum beni öldüremezsiniz siz. Ama ben sizi öldürürüm. Gel bakayım. Nereden sıkıyorsunuz be hala?
Fena sıkıyorlar. Gel bakayım. Bu sana girsin. İçinden geçeceğim senin, bekle sen. Güzel. Öyle bir koyarım. Ağzına sıçarım senin. Hop bomba attı eşşoğlu eşek. Öldün çık. Bomba mı attın sen? Aa yine bundan. Vay şerefsiz vay. Bomba atan bu demek. Bu kendi bombanda patlarsın işte böyle. Koskoca kayaları, taşları öyle seni böyle öldürürüm işte. Neyse şimdi bir kişi daha var orada. Öldür öldür bitmiyorlar be. Sen de gel. Bok var gel. Uf çok acımış olmalı. Tamam hepsinin işi bitti. Adam kalmadı da. Evet yollar çıkıyor karşımıza. Al işte yine. Lan sizin adamı alıp şey edecektim be. Hop saygılar. Öldün çık. Sen de gel. Hop adamsınız. Buradan gidiyoruz. Yine çıktılar orada bir. Hey hem de patlayanlardan. İçinden geçerim sen adam ol. Güzel. Nereden gideceğiz diyordum. Şimdi çıktı. Oo, burası fena mekan. Anam. O ne lan, yok mu oldu? Ne oldu? Görünmez oldu gibi oldu ha. Allah belanızı dur.
Burada fena bir şeyler var gibi. Ha, bundan varmış. Görünmez olan. Yani çünkü bir görünmezlik gördüm ben orada. Yine çıksın bakayım. Çıkmıyor da ya. Güzel, o da gitti. Allah kahretsin. Gittik. Lan ne güzel gidiyordum be. Şimdi kim bilir nereden başlatacak var ya. Daha en azından buradan başlattı. Yok lan, bayağı bir geriye atmış bizi yine. Al işte ya. O kadar adam öldürdüm. Yine bayağı bir geriye atmış bizi. Uğraş dur şimdi. Kardeş ya, bir aşağı düştüm diye böyle olmaz ki ama ya. Aa, ama düşmanlar çıkmıyor. Ha tamam, o zaman iyi. Güzel. Tek, düşmanlarla en azından bizi tekrar uğraştırmıyor. O bakımdan iyi oldu. Ama düşmanlar yeniden spawn olsaydı zaten o zaman çok sıkıntılı olurdu ya. Evet, şu kısmı da bir geçersek tamamdır bu iş. Burada ne biçim şey var öyle ya. Heh, yine ışınlandı bak. Görünmez olan abim. Senin içinden geçerim bak. Öleceksin oğlum, sen öleceksin. Kaldık baş başa. Nerede bu? Çıksana oğlum. Çık ortaya, benim canımı sıkma. Heh, çık adam, sen adamsın. Öldün, çık. Güzel. Ondan kurtuldum en azından. Gerisi kolay. Şimdi sen gel be. Çok sıkıyorsun bak. Boşa çok mermi harcıyorsun. O mermiler bana lazım, tamam mı?
Diğeri nerede lan? Ne oldu? O ses neydi lan öyle? Öyle bir ses çıktı ki. Ah, ben de sizi arıyordum. Neredesiniz lan siz? Adamsınız. Lan sizden mi geldi yoksa o sesler? Ana, patlayan şeyler var yine. Patladı gitti la. Ya bir bomba atma be. Bombanı, kendi bombanı sana öyle yediririm işte. Sürekli bomba atıyor. Oo, boyuna spawn oluyor bunlar ya. Hocam bu şekil olmaz ki. Ya yine mi uçandan? Allah'ım. Uf, üçü bir arada. Nescafe gibi oldu bak. Güzel, bu da gitti. Hala geliyorlar ya. Böyle alırım, fırlatırım. Senin ne işin var burada ya? Nereye düştüm lan? Beni de aşağı düşürdü ya. Gerizekalılar. Böyle fake atarım adama. Uf, çok acımış oğlum. Ulan ben de sürekli ikide bir aşağı düşüyorum şuradan ya. Şuradan çık, Allah'ını seversen çık ya. Ya bir gelmeyin be. Yeter da. Zevkini kaçırdınız işin ha. Bak ya. Ya bir sen eksiktin be. En sevmediğim türlerinden geldi yine. O da fırlatıyor bizim gibi. Hop, bu sana girsin, tamam. Bir tane daha mı var bundan? Allah'ım ya. Gel de dedirme. Yiyorsa gel la buraya. Biz sen eksiktin. Öldün çık. Güzel. Sana da bir tane benden gelsin. Ya bir patlama, patlayan gelmesin artık, yeter daha. Gücümüz kalmadı ya. Yorulduk la. Bir şey fırlatmaktan yorulduk artık. Arkamda bir şey varmış gibi hissediyorum ya.
Nerede bu? Senden geliyor değil mi o bütün sesler? Abi sen boss musun nesin lan öyle? Nasıl bir yaratıksın lan? Abi bu çok değişik bir şey ha. Yeni çıkmış galiba. Öyle bir şeyle karşılaştığımı hatırlamıyorum. Nereye gitti bu la? Oğlum nerelerde geziniyorsun bir ses yap lan. Öleceksin oğlum öleceksin. Çok az canın kaldı. Biz de yorulduk bir şey fırlatmaktan. Hop. Kayana karşı. Aha öldü gerizekalı. Az da ağzımıza da sıçıyordu ama. Nereden gideceğim lan? Başa mı döndüm ben? Vallahi başa döndüm ha. Buradan gelmiştim zaten ben. Aynen öyle. Bu tarafa gitmemiz lazım bizim. Bak yolumu da şaşırttılar ha. Nereden atlayacağım gideceğim şimdi? Ha şuradan mı? Diyeceğim de burası çok uzak mesafe ya. Başka yer yok gibi de duruyor ama. Allah Allah. Ulan Daylan, ulan Daylan. Belli oradan gideceğiz mecbur. Nasıl olacaksa o. Ölmesek bari. Hı, iyi en azından gidiyormuş. Yetişiyormuş yine. Oğlum sese bak ya. Alan Wake mi oynuyoruz biz? Bak şuraya varmamız lazım. O tepeye varacağım. Az kaldı. Çok yaklaşıyorum. Burada çıkmasın yine bir şeyler lan. Az kaldı. Geldik sayılır. Geldim Daylancığım geldim. Garip garip sesler çıkarıp durma.
Dylan's in a coma.
Komaya mı girmiş?
I don't know if there's anything of him left in there. If he'll ever find his way back. The portal's been closed, but the hiss is still in the oldest house. And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains. I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road Head. I'm the director of the Federal Bureau of Control. We're in this together. You and I.
Ve bitti. Dün de, dün değil, e, geçenki yayında da böyle bu ekran geldi. Bitti dedik, tam bitmemiş. Ama şimdi bu sefer kesin bitti herhalde. Aynen öyle. Belli bitmiş. Evet, sonunda kontrolü bitirdik. Sen Federal Kontrol Bürosu'nun yöneticisinin kriz bitmedi, işin bitmedi yazıyor. Lan kılık kıyafetimiz nasıl değişmiş ha. Tam yönetici olduk vallahi şimdi. Süregelen tıslayan tehdidiyle savaşmak için idari kurul önlemler aldı ve büro alarm durumuna geçti. Büro sırları ve gizli ipuçları için en eski evin derinliklerini araştır diyor. Ama oyunun e, ana hikayesini bitirdik biz. E, yan görevleri falan kaldı işte şimdilik. E, onu da bir yan görevlerini oynamayacağım ben. Ana hikayesiydi benim amacım. Ama ana hikayesini bitirmekti. Onu da bitirdik zaten. E, bundan sonra Control'ün ikinci oyunu çıkacakmış. E, geçenlerde onun haberini gördüm. Yani bu oyunun devamı gelecek. E, ne zaman gelir bilmiyorum tabii. Henüz belli değil ama gelecek yani yakın zamanda duyurusu olur. Her neyse, e, bunu bitirdiğimize göre bir şeye bakayım. Bir dakika abi, biz buradan giriyorduk normalde. Buraya hiç girmemiştik daha önce lan.
The Shawshank Redemption.
Aa, buradan görev çıktı bak.
That's the name of the movie I was thinking of.
Neredeyim ben?
Not the
Ha, şuradayım.
That was it.
He, bu odadan çıkıyormuş meğersem. Kısa yol varmış buradan. Vay be. Bak, oyunun başında burayı bilmiyorduk mesela. Buradan geçememiştik.
Jesse Faden, Director of the Federal Bureau of Control. I still don't quite believe it. But you always knew where we're headed.
Burası aynı duruyor yine. Oyunun başındaki gibi. Bir şeylere bakalım bir. Evet, bunlar hep yan görevler. Bir sürü de yan görevi var tabii oyunun. Ama bunları ben e, oynamayacağım. Yani kendim oynarsam oynarım belki. Evet, kontrolü burada noktalıyoruz arkadaşlar. E, bundan sonra yeni çıkan bir oyun var. Geçenlerde çıkmıştı. Ebenishers of New Eden miydi neydi? Şimdi oyunun adını tam hatırlayamadım. Her neyse. Onunla devam edeceğiz. Onun yanında tabii birkaç e, adı duyulmamış oyun daha keşfettim. Onların da hikayeli oyunlar yine. Onları da oynayacağım. Bakalım.
O zaman e, yayını burada kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.